Evet gençler, geçen dersimizde e, bu nefron kılcalının nefron yapısından bahsetmiştik. Şimdi yine bu yapıdan bir bahsedeyim genel olarak, çünkü bu yapı karışık bir yapı gördüğünüz gibi. E, sonra yine ilerleyelim. Şimdi baktığımız zaman ilk olarak gördüğümüz bölge, yani nefron dediğimiz yapı Malpighi cisimciği ve nefron kıl kanalları dediğimiz kısımlardan oluşuyor. Malpighi cisimciği dediğim zaman aklınıza e, glomerulus kılcalı ve Bowman kapsülü dediğimiz yapılar gelecek. Glomerulus kılcalı dediğimiz yer şurası. Yani ortada kılcal damarların bulunduğu kısım glomerulus kılcalı olarak adlandırılıyor. Şöyle farklı bir renk alayım. Bowman kapsülü dediğim zaman ise bunun etrafını saran yapıya ise biz Bowman kapsülü diyoruz. Glomerulus kılcalı Bowman kapsülü olarak görüyorsunuz burayı. Daha sonra gençler, e, buradan sonra gelen kısım ise proksimal tüp, Henle kulpu ve distal tüp olarak adlandırdığımız yapılar. Bunları da farklı bir renkle çizeyim. Proksimal tüp ilk başlangıçtaki bölge. Aşağı inen kol, yukarı çıkan kol, Henle kulpu. Daha sonraki kısım ise distal tüp, en son gelen kısım ise idrar toplama kanalı olarak adlandırılıyor diyoruz. Böbrek atar damarı, böbrek toplar damarı. Böbrek atar damarı iki durumda, yani burada farklı bir durum söz konusu olacak. Birazdan bahsedeceğim zaten. Buradan gelen yapı kılcal damarlara ayrılıyor ve bunun etrafının kılcal damarlar tarafından sarılması ve toplar damar yardımıyla dışarıya çıkması durumu söz konusu olacak diyoruz. Daha sonra gençler, Malpighi cisimciği dediğimiz bölgenin içerisine baktığımız zaman burada iki tane atar damar olduğunu görüyoruz. Şimdi sizin burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Atar damar, atar damar, kılcal damar ve toplar damar dediğimiz üç tane yapının olduğunu görüyorsunuz. Burada ise bakıldığında şöyle bir durum söz konusu oluyor. Getirici atar damar, götürücü atar damar. Yani iki tane atar damar yapısının arasında bir kılcal damar olduğunu görüyoruz. Bu kılcal damara da ne diyoruz biz? Glomerulus kılcalı olarak adlandırıyoruz diyorum. Şimdi buradan sonra bunun etrafını saran yapıya ben Bowman kapsülü diyorum dedim. Bowman kapsülünden sonra gelen bölge ise proksimal tüp dediğimiz yapı oluşturuyor diyoruz. Şimdi şuraya baktığımız zaman Malpighi cisimciği glomerulus kılcalları ile Bowman kapsülünden oluşur. Söyledik bunu zaten. Bowman kapsülü tek katlı yassı epitelden meydana gelir. Glomerulus'tan gelen süzüntünün nefron kanallarına iletilmesini sağlar. Şurası önemli. Bowman kapsülünde bulunan sıvının bileşimi doku sıvısıyla hemen hemen aynıdır. Yani buradan dışarıya doğru çıkış gerçekleştiği için Bowman kapsülüne doğru doku sıvısı ile bunun etrafını saran Bowman kapsülünün içerisine gelen sıvı arasında benzerlik olması gerekiyor. Bu yüzden ne diyoruz? Hemen hemen aynıdır diyoruz. Glomerulus kılcallarının normal kılcal damarlardan farklı olduğundan bahsetmiştim. Normal kılcal damarlar tek katlı yassı epitelden oluşurken burası çift katlı yassı epitelden oluşuyor. İki atar damar arasında yer almasından bahsetmiştik. Normalde e, atar damardan toplar damar ucuna doğru kan basıncının azalması gerekirken burada iki atar damar arasında olduğu için kan basıncı sabit bir şekilde gidiyor. Yani azalma gibi bir durum söz konusu değil. Sadece süzülme gerçekleşir. Süzülme de pasif olarak gerçekleşir. Şimdi şöyle düşünün, çok e, basınçlı bir yapı. Çok basınçlı bir yapı olduğu için de ne olması gerekiyor? Bunun e, sadece dışarıya madde çıkışının geldiğini göstermesi gerekiyor diyoruz. Şimdi nefronlarda süzülme, filtrasyon, geri emilim ve absorpsiyon, salgılama, aktif boşaltım, sekresyon dediğimiz üç tane durum gözüküyor diyoruz. Süzülme deyince aorttan çıkan böbrek atar damarları ile böbreğe ulaşan kan, böbrekten öncelikle kabuk kısmına gelir ve nefronlara yayılmaya başlar. Nefronlarda bulunan glomerulus kılcalları damar yumağından kanın içinde bulunan hücre zarından geçebilecek küçük molekülleri Bowman kapsülüne doğru süzer. Yani dışı aorttan bir damar çıkıyor, böbrek atar damarı ile böbreğe geliyor. Böbreğe geldikten sonra buradan madde çıkışı olabilecek olan küçük moleküller nereye geçiyor? Glomerulus kılcallarına geçiyor diyoruz. Daha sonra kanın içindeki su, glikoz, tuz, vitamin, üre gibi hücre zarından geçebilecek maddeler Bowman kapsülüne geçiyor. Glomerulus kılcalından sonra geçtiği yerin neresi olması gerekiyor? Bowman kapsülü olması gerekiyor. Fakat kan hücresi, protein, yağ gibi moleküller Bowman kapsülüne geçmez ve damarda kalır. Şimdi burada neden bahsediyor derseniz eğer, şimdi aorttan çıkan damar geldi, böbrek atar damarı yardımıyla nereye geldi? Bizim glomerulus kılcallarımıza geldi. Zaten buradan da bir atar damar olduğunu biliyorum. Burada yüksek bir basınç var. Bu yüksek basınçta Dışarıya madde çıkışı gerçekleşiyor. Yani süzülme dediğimiz olayın gerçekleştiğini görüyoruz. Süzülme dediğimiz olay yardımı ile de gençler ne oluyor? Ee, dışarıya çıkabilecek olan küçük moleküller, yani su, glikoz, tuz, vitamin, üre gibi küçük moleküllerin Bowman kapsülüne doğru geçişi gerçekleştiriyor. Şurası Bowman kapsülüydü. Ancak e, kan hücresi, protein, yağ gibi yani büyük moleküllü olan yapıların geçişi söz konusu olmuyor diyoruz. Süzülme hızı, kan basıncı, sıcaklık, madde derişimi gibi faktörlerden etkilenir. Zaten basınç fazla olduğu için daha fazla madde süzülüyor. Sıcaklık da enerjiyi arttıracağı için buradan yine madde fazlalaşır. Madde derişimi çoktan aza doğru gerçekleştiği için de artar diyoruz. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne madde geçişi basınçlı bir süzülme olayıdır. Soğuk havalarda kan damarları büzüldüğünden kan basıncı artar, süzülme hızı artar ve kişide daha sık idrara çıkma davranışı gerçekleşir diyoruz. Yani soğuk havalarda bakıldığı zaman şöyle düşünün. Glomerulus kılcallarının daha geniş olduğunu düşünün. Bir de daha dar bir yapıya sahip olduğunu, yani birbirlerine daha yaklaşık olduklarını düşünürseniz eğer. Burada mı basınç fazladır, burada mı basınç fazladır dersek eğer, burada basınç azdır, burada basınç fazladır. Basınç fazla olduğu için de gençler süzülme hızı daha fazla olur ve bunun idrara çıkması daha kolay olur. Yani dışarıdan soğuk hava geldiğinde damarlar büzüşür. Damarlar büzüşünce de bu yapı ortaya çıkar ve bireyin daha fazla idrara çıkması gözlenir diyoruz. Geri emilime baktığımızda ise gençler, burada glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru süzülme dediğimiz olay gerçekleşiyor. Burada gördüğünüz yapılar ise süzülme sonucunda açığa çıkan maddeler. Yani biz süzülme sonucunda glikoz, amino asit, su, sodyum, klor, potasyum, su, bikarbonat gibi işte e, yapıların dışarıya çıktığını görüyoruz. Yani monomer bulunan, bulunan maddelerin dışarı çıktığını görüyoruz. Proksimal tüp ilk gelen kanaldı gençler. Burada amino asitler, glikozlar, su, sodyum, klor, potasyum gibi yapıların emilimi, bikarbonat gibi yapıların emilimi gerçekleşecek. Yani geri emilim dediğimiz olay gerçekleşiyor burada. Daha sonra gelen kısım neresi olacak? Henle kulpu olmuş olacak. Henle kulpunun inen kolu, Henle kulpunun çıkan kolu. Henle kulpunun aşağı inen kolunda sadece suyun geri emilimi varken Henle kulpunun yukarı çıkan kolunda sodyum ve klorun geri emilimi var. Yani ben eğer gençler e, Henle kulpuyla alakalı bir soru görüyorsam eğer bana inen koldan mı bahsediyor, çıkan koldan mı bahsediyor, ona dikkat etmem gerekiyor. İnen koldan bahsediyorsa bunun suya geçirgenliği var, çıkan koldan bahsediyorsa bunun suya geçirgenliği yok. İkisi de aynı yapı olmasına rağmen geçirgenlikleri farklı. Bu yüzden burada sodyum ve potas, klor, burada ise suyun geri emilimi gerçekleşiyor diyoruz. Şimdi bir diğer kısım Neresi derseniz eğer distal tüp dediğimiz bölge. Distal tüpte su, potasyum, klor ve sodyumun geri emilimi söz konusu olacak. Bunlar e, damarlardan yani nefron kanallarından kılcal damarlara doğru geçişi gerçekleştirecek. En son gelen bölgemiz ise bizim idrar toplama kanalı olarak adlandırdığımız bölge su, sodyum ve ürenin emilimi gerçekleşecek. Buradan sonra geldiği kısım ise havuzcuk olacak. Havuzcuktan üreter aracılığıyla mesaneye, mesaneden de üreter aracılığıyla dışarıya atılmasını gerçekleştirecek diyoruz. Nefron kanallarından kılcal damarlara doğru geçiş gerçekleşir. Nefronların kanala bakan yüzeyinde bulunan villuslar geri emilim yüzeyini arttırır. Geri emilim proksimal tüpte başlar, idrar toplama kanalında tamamlanır. Bunu söyledim zaten az önce gösterdiğim şekilde. Proksimal tüpte glikoz, amino asit gibi organik besinlerin tamamı, su, sodyum, klor, bikarbonat ve potasyum iyonlarının bir kısmı geri emilir. Süzüntü Henle kulpuna geldiğinde aşağı inen kolunda suya geçirgen, yukarı çıkan kolunda suya geçirgen değildir. Bu nedenle yukarı çıkan kolunda sodyum ve klorun geri emilimi gerçekleşir diyoruz. Çöl ortamında yaşayan memelilerde suyun geri emilimini arttırmak için nefron kanallarının daha uzun olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle yani. Şimdi şurada bir e, proksimal tüp. Şöyle Henle kulpunu bir şekilde şöyle çizelim. İdrar toplama kanalı. Bir de şöyle bir şekil çizelim. Hatta bunun daha uzun olduğunu düşünün. Eğer çölde yaşıyorsa bir canlı daha fazla besin e, emmesi gerekiyor, daha fazla su alması gerekiyor. Bunun için Henle kulpundan da bahsedebiliriz. Henle kulpu sulak yerde yaşayan bireylerde daha kısayken e, kurak yerde yaşayan bireylerde suyun tamamının geri emilmesi için daha uzun bir yapıya sahip olması gerekir. Süzüntü distal tüpe geldiğinde hipofizden salgılanan A D H e, distal tüp porlarının geçirgenliğini arttırarak suyun geri emilimini arttırır. A D H hormonunun görevi suyun böbreklerden geri emilimini sağlanmasıydı. Bu hormon devreye girdiğinde suyun geri emilimi e, distal tüpte de devam ediyor. Salgılanan aldosteron hormonu sodyum klor iyonlarının geri emilimini, potasyum iyonunun ise atılmasını sağlıyor. Aldosteron minerallerin, mineral, minerallerin geri emilimini, e, A D H ise suyun geri emilimine yardımcı oluyordu. Ancak distal tüplerin üreye geçirgenliği yoktur. Yani ben üreyi zaten sadece nerede görmüştüm? İdrar toplama kanalında görmüştüm. Diğer kısımlarda üreyle ilgili bir durumdan bahsetmemiştik. Süzüntü idrar toplama kanalına geldiğinde su, tuz ve ürenin geri emilimi tamamlanır. Oluşan idrar havuzcuğa boşaltılır. Ürenin tamamı geri emilmez gençler. Belli bir miktarı emilir, belli bir miktarı idrarla dışarıya atılır.
Diyeceğiz. Geri emilim, difüzyon, osmoz ve aktif taşıma kurallarına göre gerçekleşir. Yani yoğunluk nerede fazla nerede az, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çoktan aza doğru mu gerçekleşiyor, azdan çoka doğru mu gerçekleşiyor? Buna göre enerji harcanarak da taşıma gerçekleşir diyoruz. Sağlıklı bir insanda geri emilim suyun yüzde doksan dokuzu, glikoz amino asitlerin yüzde yüzü, sodyum iyonlarının yüzde doksan dokuz buçuğu, ürenin yüzde ellisi geri emilirken keratinin tamamı ne yapılıyor? Kreatinin tamamı vücut dışına atılıyor diyoruz. Yani bu geri emilmiyor, dışarıya atılıyor diye bilmeniz gerekiyor. Salgılamaya baktığımızda ise kılcal damarlardan nefron kanallarına doğru gerçekleşir. Burada ters bir durum söz konusu. Şimdi şunu nefron, şuna kılcal damar dersek eğer, eğer kılcal damarlardan nefronlara doğru gerçekleştirirse geri emilim olarak adlandırılıyor. Ama ben nefron kanallarından kılcal damarlara doğru gerçekleştiriyorsam buna da ne diyoruz? Salgılama diyoruz. Yani nefron kanallarından, e, pardon tam tersi, nefron kanallarından kılcal damarlara doğru gerçekleşiyorsa eğer buna biz geri emilim diyoruz. Kılcal damarlardan nefron kanallarına doğru gerçekleşiyorsa buna ise salgılama olarak adlandırıyoruz diyoruz. Kılcal damarlardan nefron kanallarına doğru gerçekleşiyor. Şurası salgılama, şurası geri emilim. Süzülme ile glomerulüsten Bowman kapsülüne geçemeyen ve yeterince geç, e, geçemeyen maddelerin aktif taşıma ile damarlardan kanala salgılanmasıdır. Penisilin, bazı asitler, bazılar, boya maddeleri, zehirli maddeler, bazı ilaç kalıntıları bu yolla kandan uzaklaştırılır diyoruz. İdrarın bileşiminde üre, ürik asit, kreatin, su, sodyum, fosfat, amonyak, fazla B ve C vitaminleri ve bulunur. pH'da beş ile yedi arasındadır. B ve C grubu vitaminleri biliyorsunuz ki suda eriyen vitaminlerdi. Suda eriyen vitaminler oldukları için fazla miktarda alındıklarında vücutta herhangi bir etkileri yok. Bu yüzden de ne olması gerekiyor? Bunların fazlasının idrarla dışarıya atılması gerekiyor diyoruz. İçerisinde üre, ürik asit, kreatin, su, kalsiyum, sodyum, fosfat, amonyak, B ve C grubu vitaminleri vardır diyoruz. Böbreğin diğer görevlerine baktığımız zaman ise alyuvar yapımını düzenlediğini bileceksiniz. Ürettiği eritropoietin hormonu ile kemik iliği hücrelerini uyararak alyuvar yapımını sağlar. Bu hormonun yüzde doksanı böbreklerden, yüzde onu ise karaciğerlerden salgılanıyor. Yani eritropoietin dediğimiz bir hormon var. Bu hormon yardımıyla alyuvar üretimi gerçekleşiyor. Ya daha doğrusu kemiklere alyuvar üret diye sinyal gönderiyor. Kemiklerde alyuvar üretimini süngerimsi kemik dokudan gerçekleştiriyorlar. Bunun yüzde doksanı böbreklerde, yüzde onu akciğerlerden salgılanıyor. Uzun süreli açlık durumlarında amino asit ve yağ asitlerini glikoz sentezleyerek kan şekerinin ayarlanması durumunda yine böbrekler görev alıyor diyoruz. Yani uzun süreli açlık durumunda amino asit ve yağ asitlerini glikoza çeviriyor ve bunun kan şekerinin ayarlanmasında kullanımını gerçekleştiriyor diyoruz. Şimdi homeostazinin sağlanmasında boşaltımın önemi dediğimiz zaman homeostazi ne demek? Önce bundan bahsetmemiz gerekiyor. Her canlı metabolik olayları düzenli gerçekleştirebilmek için vücudun iç ortamını kararlı bir halde tutmak ister. Buna homeostazi denir. Yani vücudumuzun iç ortamının belirli, kararlı bir düzende olması, belirli bir e, durumda kalabilmesi durumu homeostazi olarak adlandırılıyor. Ve bu homeostazi olayında sistem ve organlar birlikte iş görüyorlar. Örneğin karaciğer amonyağı üreye dönüştürürken, örneğin karaciğer amonyağı üreye dönüştürürken ilaç, alkol gibi maddelerin etkisini azaltarak akciğerlerde kandaki karbondioksiti uzaklaştırır. Yani amonyak bizim için zehirli bir yapıdır. Biz bu zehirli yapıyı üreye dönüştürerek zehir etkisini azaltıyoruz. İlaç, alkol gibi maddelerin etkisini azaltarak akciğerlerde kandaki karbondioksiti uzaklaştırıyoruz diyorum. Böbrek zararlı atıkları idrarla atarak deri terleme ile vücut sıcaklığını ve vücudun su ve tuz dengesini homeostaziye katkı sağlar ve doğrudan homeostazinin e, korunmasına yardımcı olur diyoruz. Şimdi homeostaziye yardımcı olan sistemler sinir sistemi, endokrin sistem, dolaşım sistemi, solunum sistemi ve boşaltım sistemi dediğimiz sistemler homeostaziye yardımcı olan sistemler oluyor. Şimdi boşaltım sistemi hastalıklarına baktığımız zaman ilk hastalığımız, şunları sadece bir kere okuyacağım gençler. Nefrite baktığımız zaman nefronların iltihaplanmasına bağlı gelişen hastalıkları bademcik iltihabı, çürük dişler, anjin, kızıl hastalıkları ve mikroorganizmalar kan yoluyla böbreklere taşınması sonucu ortaya çıkar diyor. Böbrek yetmezliği çeşitli iltihaplar, yanıklar ve böbreğin aldığı darbeler sonucunda böbreğin fonksiyonlarını yerine getirememesi durumuna böbrek yetmezliği diyoruz. Üremi, kanda üre, ürik asit, kreatin gibi azotlu bileşiklerin artması durumu, albümin, nefronların kanı süzmemesi, aktif taşıma ile geri emilimin sağlanamaması sonucu proteinli maddelerin idrarda olması durumudur. Böbrek taşı, kalsiyum oksalat ve kalsiyum fosfat gibi mineral tuzların böbrekte çökelmesiyle oluşur. Böbreğin havuzcu kısmında gerçekleşir diyoruz. E, adlandırılıyor diyoruz.
Şimdi gençler bir sonraki sistemimize geçelim. Üreme sistemi ve embriyonik gelişim adı altındaki sistemimizden bahsedeceğim. İnsanda üreme sistemi dişi ve erkeklerde gamet üretmek gibi ortak görev üstlenmesine rağmen yapısal olarak bazı farklılıklar oluşturuyor. Yani ikisinin de üremedeki olayı gamet üretimi gerçekleştirmek. Ancak gamet üretimi, ürettikleri gametler birbirinden farklı olduğu için üretilen organlar ve üretilen yapılar birbirinden farklıdır. Üç aşamada gerçekleştiriliyor. Gamet oluşturuyorlar, döllenme yapıyorlar. Döllenmeden sonra büyüme ve gelişme dediğimiz olayları gerçekleştiriyorlar. Gamet oluşumunun bir diğer adı gametogenez. Gametogenez dediğimiz zaman bireylerin gamet oluşturduğunu bileceksiniz. Eşeyli üreme ile çoğalan canlılarda gamet oluşturulması olayına gametogenez denir. Eşeyli üreme ile çoğalan canlılarda gamet oluşturma olayına ne diyormuşuz? Gametogenez. Üreme organları erkeklerde testis, dişilerde ise yumurtalıklarda gerçekleşiyor. Yani testislerden erkeklerin gametleri, yumurtalıktan ise dişilerin gametleri oluşuyor. Erkek üreme hücresi sperm, dişi üreme hücresi ise yumurta olarak adlandırılıyor diyoruz. Yani biz yumurta hücresinden yumurta, sperm hücresinden sperm üretimini gerçekleştiriyoruz. Yumurta hücresi büyük, hareketsiz ve bol sitoplazmalı iken sperm hücresi küçük, hareketli ve az sitoplazmalıdır diyoruz. Yani elimde bir yumurta varsa eğer buradan gelen spermin hem hareketli olması gerekiyor hem de bunu dölleyecek olan duruma sahip olması gerekiyor diyoruz. Yumurta buna göre daha büyük bir yapıya sahip ancak sperm daha küçük bir yapıya sahiptir diyoruz. Erkek bireylerde testislerde sperm oluşturulmasına spermatogenez diyoruz. Spermatogenez testislerden sperm oluşturulması, dişi bireylerde yumurta oluşturulmasına ise oogenez diyoruz. Spermatogenez erkek bireylerde sperm oluşturulması, oogenez ise dişi bireylerde yumurta oluşturulması olarak adlandırılıyor. Spermatogenezde meydana gelen dört sperm hücresi döllenme olayına katılabilirken oogenez sonucunda oluşan dört hücreden sadece bir tanesi döllenme yeteneğine sahiptir diyoruz. Yani birazdan şekil üstünde göstereceğim zaten. Normalde mayoz sonucunda dört tane hücre oluşur. Yani dört tane yumurta, dört tane spermin oluşması gerekiyor. Ancak yumurta hücresinde farklı bir durum var. Bol sitoplazmalı ve büyük olması için, yani yaşayabilmesi için bu üç tane e, kutup hücresi dediğimiz yapıya dönüşüyor. Diğer kalan üç tane yumurta ve bu yapılar e, silinmiş oluyor. Yani ölmüş oluyor gibi düşünebilirsiniz. Sitoplazmalarını kime veriyorlar? Büyük olan, daha doğrusu e, gelişecek olan yumurtaya vermiş oluyorlar diyoruz. Döllenme sonucunda oluşan zigotun gereksinimlerini büyük ölçüde yumurta hücresi tarafından karşıladığından yumurta hücresinin sitoplazmasından daha fazla ve kendisine daha büyüktür. Şimdi döllenme gerçekleştikten sonra bunlar bu birey yaşamını yumurtanın içerisinde gerçekleştirecek. O yüzden yumurtanın daha büyük ve daha bol sitoplazmalı olması gerekiyor. O yüzden üç tanesi siliniyor. Ancak spermlerde dört tane sperm oluştuğunu göreceğiz.
Şimdi şuraya bakıyorum. Spermatogenez, sperm oluşumu, oogenez, yumurta oluşumu. Şimdi olaya baktığımız zaman mayoz bölünme gerçekleştiğini bileceğiz. Mayoz bir ve mayoz iki dediğimiz aşamalardır. Birinci dereceli, birinci dereceli spermatositler mayoz bir geçirerek ikinci dereceli spermatositleri oluşturuyor. Daha sonra mayoz iki geçirerek spermatitleri oluşturuyor. Ancak direkt sperm oluşumu gerçekleşmiyor. Oluşan yapıların farklılaşması sonucunda sperm hücreleri oluşuyor ve bizim burada dört tane kullanılabilir yapıda spermimizin olması gerekiyor diyoruz. Oogeneze baktığımız zaman ise yumurta oluşumu dediğimiz yapı. E, iki N kromozomlu birinci dereceli oosit mayoz biri geçiriyor. Mayoz bir sonucunda ikinci dereceli oosit oluşuyor. Ve bunun sonucunda üç tane kullanılamayan kutup hücresi, bir tane ise kullanılabilir ootit dediğimiz yumurtanın oluştuğunu görüyoruz. Üçü eleniyor, biri kalıyor. Burada ise dördü kullanılabilir yapıda olmuş oluyor diyoruz. Şimdi bu spermin yapısına baktığımız zaman gençler bir kuyruk kısmının olduğunu görüyoruz. Bunun hareketli olduğunu söyledik. Hareketli olduğu için de kuyruk yani kamçıya sahip. Yumurtayı bulabilmesi için, yumurtanın yanına gidebilmesi için bir kamçıya sahip. Daha sonra bir mitokondriyal D N A'ya sahip olduğunu görüyoruz. Yani hareketin olabilmesi için A T P'ye ihtiyacım vardır. Bu enerjiyi nereden karşılıyorum? Mitokondriden karşılıyorum. Daha sonra sentrozom yani bölünmeden sorumlu olan yapının olduğunu görüyoruz. Ve akrozom enzimleri yardımıyla yumurta zarının parçalanması, aynı zamanda çekirdek yapısının olduğunu görüyoruz. Üç kısımdan oluşuyor. Baş, boyun ve kuyruk dediğimiz kısımlar burayı oluşturmuş oluyor diyoruz. Baş, boyun ve kuyruk kısmından oluşur. Baş kısmında lizozim enzimleri vardır. Akrozom denilen bir bölge bulunur. E, boyun kısmında mitokondri bulunur. Kuyruk kısmında ise kamçı. Bunları zaten söyledim. Döllenmeye baktığımızda ise bir yumurta hücresinin çekirdeği ile bir sperm hücresinin çekirdeğinin birleşmesidir. Birleşme sonucunda oluşan hücreye zigot denir. Yani elimde bir yumurta var. Dışarıdan gelen bir sperm var. Bunların bunun içeriye girmesi sonucunda bunların, e, işte çekirdeklerinin kaynaşması durumunda oluşan zigot ne olacak? Döllenme sonucunda oluşmuş olacak. Döllenme sırasında spermin sadece baş kısmı yumurtaya alınır. Yani kuyruk kısmı ve mitokondri kısmı içeriye alınmıyor. Kuyruk kısmı ve mitokondri kısmı içeriye alınmadığı için de sadece buradaki kalıtsal materyal içeriye alınmış oluyor. Bu aktarımdan sonra yumurtanın etrafını hızlı bir şekilde zona pellucida dediğimiz bir zar sarıyor. Yani yumurtanın etrafının sertleşmesi gibi bir durum söz konusu, dışarıdan gelen diğer spermlerin girişinin engellenmesi için bu bir ikinci zarın girişini engelliyor. Bunu neden engelliyor derseniz eğer, şimdi şunu unutmuyorsun. Şundan bahsedeyim size. Tek yumurta ve çift yumurta ikizleri.
Şimdi tek yumurta ve çift yumurta ikizlerine baktığımız zaman burada oluşan zigot gençler normalde şu şekilde ayrılması gerekirken, yani dörde doğru giderken burada ayrılma gerçekleşmiyor. Bu şekilde bir ayrılma gerçekleşmiyor. Şöyle bir durum gerçekleşiyor. Birbirinden ayrılıyorlar. Daha sonra ikiye ayrılmalarını gerçekleştiriyorlar. Ve burada e, bizim e, hücrelerimiz arasında mitoz bölünmeyle gerçekleştiği için tek yumurta ikizliği gözlenmiş oluyor. Ancak iki yumurta iki ayrı sperm tarafından döllenirse bu sefer de çift yumurta ikizleri dediğimiz durum meydana geliyor diyoruz. Ve burada bırakıyorum gençler. Kendinize iyi bakın.